Sevgili Sofra TV ailesi, hepinize yeniden merhabalar. Evde bu kadar lezzetli pizza yaptığınızı gören herkes sizden tarif isteyecek. Yapmasının kolaylığı ve ortaya çıkacak lezzeti ile tadanlardan tam puan alacak evde pizza tarifi ile sizler de evlerinizde muhteşem pizzalar hazırlayabilirsiniz. Sizi hiç bekletmeden buyurun tarifimize geçelim. Uygun bir yoğurma kabına 2 su bardağı ılık sütümüzü ilave edelim. Yarım su bardağı ılık su, yarım su bardağı toz şeker, 1 yemek kaşığı da kuru mayamızı ekleyip güzelce karıştıralım. Daha sonra üzerine 6 su bardağı unumuzu kontrollü ekleyelim. 1 tatlı kaşığı dolusu da tuzumu ekleyip kaşıkla güzelce karıştırıyorum. Hamurumuz ağırlaşmaya başladıktan sonra elimizle yoğurmaya başlayalım. Geri kalan unumu da ilave ettim. Toplamda 6 su bardağı un kullandım. Tabii ki unun markasına ve cinsine göre çok az farklılıklar gösterebilir. Kontrollü eklemenizde fayda var. Gördüğünüz gibi yumuşacık, ele yapışmayan bir hamur yoğurdum. Ben şöyle kıvamını size göstermek istiyorum. Gerçekten pürüzsüz bir kıvamı oldu. Hamurumuzun üzerini kapatıp 1 saat mayalanmaya bırakalım. Hamurumuz mayalanırken biz de sosunu hazırlamaya geçelim. Tavamın içerisine yarım su bardağı sıvı yağımı aldım. 3 adet soyup ince ince doğramış olduğumuz domatesimizi ilave edelim. Benim yazdan hazırlamış olduğum domates sosum vardı. Ben onu kullandım. Ara ara karıştırarak domatesler yumuşayıncaya kadar pişirelim. Daha sonra üzerine 1 yemek kaşığı domates salçamızı ilave edelim. Evde yaptığım tüm pizza tariflerimde bu sosu kullanıyorum. Gerçekten pizzaya harika bir lezzet katıyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Suyunu salıp yumuşayan domateslerimin üzerine 5-6 diş rendeden geçirmiş olduğum sarımsağımı ilave ediyorum. 1-2 dakika ara ara karıştırarak sosumuzu pişirelim. Bu arada eklemek istiyorum arkadaşlar, fesleğen seviyorsanız bu aşamada 2 yaprak fesleğen de sosumuza ekleyebilirsiniz. Baharat olarak 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kekik, 1 çay kaşığı da tuz kullandım. Baharatlarımı da ilave ettikten sonra güzelce karıştırıp ocağın altını kapatıyorum. Sosumuzun pürüzsüz olması için mutlaka blenderdan sosumuzu geçirelim. Mayalanan hamurumuzu elimizle toparlayıp havasını alalım.
Daha sonra tezgahımıza çok hafif un serpelim. Daha sonra iki eşit parçaya bölelim. Eğer ince hamurlu pizza hazırlamak isterseniz aynı hamuru 3 parçaya da bölebilirsiniz. Kestiğimiz parçayı beze haline getirelim. Un serpmiş olduğumuz tezgahta merdane yardımıyla hamurumuzu açalım. Hafif un serperek merdaneye yapışmamasını sağlayabilirsiniz. Açtığımız hamurumuzu tepsimize almadan önce boyutu uygun mu diye mutlaka kontrol edelim. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine hamurumu alıyorum. Hamurumuzu elimizle düzeltelim. Kenar kısımlarında kullanmak için rendeden geçirmiş olduğum kaşar peyniri, salam ve sucuğumu minik minik doğradım. Hamurumuzun kenar kısımlarına yerleştirelim. Daha sonra hamurumuzu içe doğru katlayalım. Hamurumuzun kenar kısımlarına bastıralım ki açılmasın. Her zamanki gibi beni buraya kadar izleyen değerli takipçilerimden yorumlar kısmına emoji olur, çiçek olur, tarifle ilgili fikir ve düşüncelerinizi benimle paylaşırsanız gerçekten çok mutlu olurum. Bir çatal yardımıyla hamurumuzun ortasına delikler açalım ki böylelikle hamurumuz pişerken kabarmasın. Pizza tepsimizi önceden ısıttığımız 200 derecelik fırına sürerek hamurumuzu 10 dakika pişirelim. Bu arada üzeri için kullanacağım malzemeler kaşar peyniri, salam, sucuk, zeytin, mısır, domates ve yeşil biber. Siz damak zevkinize göre malzemelerinizi ayarlayabilirsiniz. Tepsimi fırınımdan aldım. Çatal yardımıyla ortasına bastırıyorum. Bu aşamadan sonra tekrardan 5 dakika daha tepsimizi fırınımıza sürelim. Yarı pişen hamurumuzu fırınımızdan alalım. Hazırlamış olduğumuz sosumuzu bolca sürelim. Domates sosumuzun üzerine bolca kaşar peyniri rendesini yerleştirelim. Üzerine tercihe göre hazırlamış olduğumuz malzemelerimizi yerleştirelim. Bunun hamuru o kadar çok güzel ki arkadaşlar, verdiğim tüm püf noktalarına dikkat ederseniz inanın dışarıda yediğiniz pizzalardan çok daha güzel pizzalar sizler de evlerinizde hazırlayabilirsiniz. Evinizde bulunan malzemelerle yapabileceğiniz, yaparken sizi hiç zorlamayacak evde pizza tarifi elinizin altında bir yerlere bence not edin.
Son olarak da pizzamızı tekrar fırınımıza sürelim ve 200 derecelik fırında 20 dakika kontrollü bir şekilde pişirmeye bırakalım. Peynirleri güzel bir şekilde eriyen sucukları, sosisleri gayet nefis bir şekilde pişen pizzamız servise hazır olacak. Pizzamı fırınımdan aldım. Şöyle yakın çekimle size göstermek istiyorum. Gerçekten efsane bir pizza oldu. Şöyle dilimleyip size göstermek istiyorum. Benim için bir pizzanın olmazsa olmazı hamurunun incecik ve güzel bir şekilde pişmesi. Şöyle gördüğünüz gibi gerçekten efsane oldu. Şöyle kenar kısmını da size göstermek istiyorum. Bu tarifi gerçekten denemenizi çok isterim. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Farklı yemeklerde görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın.